En faziletli zikir Arefe günü ne? Teşrik tekbirleri. Namazın hemen peşine teşrik tekbirleri. Buyurun. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Bu çok büyük bir tekbirdir. Günahları kırar geçirir. Arefe sabahından başlıyor. Bayramın dördüncü günü ikindisine, ikindisine bitiyor. En büyük vazife budur. Vacip çünkü bu. Bu vacip. Ondan sonra Arefe günü dua Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem dilencinin bir şey istemesi gibi böyle Allah'a yalvardı. Ellerini kaldırmış gözüne. Dilenci gibi böyle yalvarır. Arefe günü dualar yüzde yüz kabul olur. Allahu Teala rahmetini Arefe günü neşreder. En fazla kullarını cehennemden o gün azat eder. Arefe günü dünya ahiret ne haceti varsa kim Allah'tan isterse kaza halehu o hacetini mutlaka görür. Dua yapmanın edebini bilmek lazım. Ama duaların en eftali zikirdir. Çünkü diyor ki zikirle meşgul olup benden isteğini isteyecek vakit bulamazsa isteseydi vereceğimden daha üstününü veririm. Zikirle meşgul olanda da beş zikir. Kurban Risalesi yüz kırk sekizinci sayfası. O beş zikir. Çünkü buyuruyor ki hayru mâ kultu ene ve nebiyyüne kabli. Benim ve benden önceki geçen enbiyanın hepimizin Arefe günü söylediğimiz bütün dua ve zikirlerin en hayırlısını söylüyorum. Sahih hadis. Sahih hadis kaynak Tirmizi'de geçiyor. Ondan hayırlı yok diyor. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh lehul mulku ve lehul hamdu ve huve alâ kulli şeyin kadir. En kısası budur. Bir değil hayırlısı bir uzunudur. Yuhyi ve yumitlisi bir uzunudur. Ve ve hayyul la yemutlüsü daha uzunudur. Ondan en uzunundan da bir tane yaparsa. En az. Ama bundan zaten e, Buhari hadisine gider. Arefe günü olmasın. Hangi gün bunu yüz kere söylese bir adam mahşere o gün ondan daha fazla sevap almış bir kişi daha çıkamaz. Ancak onun kadar söylemiş olursa veya fazla yapmış olursa. Ama o yüzü dememiş olan isterse dünyayı hayır doldursun. Onu geçemiyor mahşerde. O gün hesabı itibariyle. Bu çok e, hepimizin bildiğimiz bir zikir. Ne kadar kolay bir zikir ama. Yani bu çok önemli. Yüz kere peş peşe okuma şartı da yok. Sabah bir otuz okursun, öğlen bir yirmi okursun. Yani yirmi dört saatte bunu yüz kere okumayı İmam-ı Nevevi öyle buyuruyor. Çünkü bir gününde dediği için diyor, günde toplanması olabilir diyor. Çok güzel. iki yüz kere okuyan hakkında ne büyük hadis-i şerif var. O da zannediyorum Buhari'de, sahihte geçiyor. Bunu, bu iki yüzü de çok önemlidir. Ama yüz olsun. Arefe günü en faziletli duamız budur diyor. E burada istek yok ama. Allah tektir, ortağı yoktur, mülk ona aittir, hamd ona mahsus. Dua var mı bunda? E niye Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu hadiste duamızın en hayırlısı dedi? Halbuki burada bir şey istemiyor. Çünkü Mevlana buyuruyor. Men şegalehul Kur'an ve zikri, Kur'an'ımı ve zikrimi okumaktan benden bir şey istemeye vakit bulamayan, Çocuğumun şu sıkıntısı, karımın bu durumu, onun hastalığı, anam şöyle, babam böyle. İşim böyle. Bin türlü derdim var. E isteyeceksin bir saat sürecek. Eğer dersen ki ya Rabbi ben seni zikrediyorum. Zikreden mahrum olmam. Mevla buyuruyor ki zikrimle meşgul olduğundan benden bir şey isteyemeyene a'taytu efdale ma'utis salih. Akşama kadar dua edenlere verdiğimden daha fazlası veririm. Çünkü neden? E şimdi bu beni zikrediyor, beni methediyor. Bu şu demektir. Ya Rabbi senden istememe ne gerek var? Sen şöyle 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 yüce bir Allah'sın. E şimdi sen onu zaten methettiğin zaman kurban oldum diye ki ben seni boş çevirmekte haya ederim bu. Methettiğin için. Çünkü zikir Allah'ı övmektir. Hamd, sena, sena övgüdür. Mevla övülmeyi çok sever. Ancak övülmeyi o hak eder. Biz hiç hak etmeyiz. Biz de seviyoruz. Allah haşa kendisi ortak eder gibi. Hiç sevmemeliyiz. Övülmeyi en çok seven Allah-u Teala'dır. Beni övün diyor, beni methedin diyor kurban oldum. <laughs> Allah Allah. Sen kazanacaksın. Mevla ne kazanacak senden? Ben kar etmem Mevla buyuruyor. Efendim bu zaten yüz on köle azat edecektir, yüz hasene yazılır, yüz seyyiet silinir, şeytandan o gün koruma olur falan. Bu hadis-i şerif zaten Buhari'dedir. Genel manada. Onun için Arefe günü en çok bu zikri yapın. Zaten o beş zikrin biri budur. Zaten öbür beşte, öbür iki, üçte de hep yine la ilahe illallah teala şerikele geçer. O, o beş yüz olan zikirde. İbn Abbas'tan rivayet ediliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu. Arefe günü bin kere kulüvallah okuyana ne isterse verilir. E, namazda iki yüz okudun zaten. sekiz yüz kaldı. Onu, o, o bini namazdaki iki yüzü bine sayabilir miyim? Onu sayabilirsin. Onu sayabilirsin. Çünkü o geneldir. Arefe günü bin kere diyor. Namazın içinde dışında demiyor. Öğleden evvel öğleden sonra demiyor. Sayabilirsin. sekiz yüz kalır. E zaten hadis-i şerifte ne geçer? Efendi Hazretleri çok okur. Nakşi Hacegan'da da bin kere ihlas ilan ediliyor. Bin bir de işte bin ihlas. Niye? Kim bin ihlas okursa canını cehennemden satın almıştır. Fakat işterâ nefsehu minen. Hani fidye vereceğim de hani fidye niye veriliyor? Rehini kurtarmak için. Bizim hepimizin canımız cehenneme rehin gitmiş şimdi. Amellerimizle bağlıyız şu an. Ne olacağımız belli değil. Bin ihlas okusa diyor bir günde fidyesini ödemiş olur. Mevla da buyuruyor, öde, sen fidyeni ödedin, seni azat ettim, git. Rehin bağlarımızı çözelim. Arefe gününde. Bin İhlas-ı Şerif. Ondan sonra daha burada dualar var. Sayfa yetmiş dokuz. Ben ne yapayım işte? Hangisini söyleyeyim? Bunları ta'kib ediniz. Arefe günü güneş batmadan bir rivayet üç kere, bir rivayet bir kere bile olur. Bu acayip bir şey. Hızır Aleyhisselam, Cebrail Aleyhisselam, Mikail Aleyhisselam, İsrafil Aleyhisselam. Dördünün zikri. Arefe günü yapıyorlar bunu güneş batmadan. Kim bunu yaparsa evet, Allah-u Teala onu şeytandan muhafaza eder. Arşın fevkinden sen beni razı ettin, seni razı etmek de bana düşer. Ne istersen vereceğim buyurur. Bu tam güneş batmaya yakın. Son on beş yirmi dakika, yarım saat.
Bu zikir Bismillah maşallah la kuvvete illa billah. Çok uzun değil ama tabii yüz kere olunca uzun olur. En azından on de ya. Bir de denir ama on de. Ondan sonra efendim buradaki rivayetler zikrediliyor. Bir de bir dua öğrettim size. Bu la ilahe illallah vahdehu la şerike le yüz kere okuyorsun ya. Onun peşine efendim yüz kere bir, bir kere avucu çekiyorsun. Yüz kere besmele ile kulüvallah okuyorsun. Bu da o binden sayılır. Yani bir yüzde bu sayılabilir. Yüz la ilahe illallah vahdehu la şerike okusan. Yüz kere de kulüvallah okusan. Yüz kere de Allahümme salli barik şeyi var. Yani bariki yok da. Salli ala Muhammed ala Muhammed kısmı var. Yüz kere bu okunuyor. Ve aleyna ma'hum. Onlarla beraber bize de salat eyle duası bu. Kendi Resulullah Efendimiz'e ve Ehl-i Beyt'ile beraber kendine de salat et, ettiriyor Mevla sana. Kendine de salat ettiriyor. Bu acayip bir şey. Bunu yapanı diyor, bütün Arafat'taki hacılara şefaat etse kabul ederim. Dünya halkına şefaat etse kabul ederim. O dereceyi veriyor. Bunu Efendi Hazretlerinden Arafat'ta yapardık. Hadis-i şerifi görmüştüm, söylemiştim. Tamam amel edelim buyurmuştu. Son yani haçlarımızda, ilk haçlarımızda bunu görmemiştik. Sonra bu hadis-i şerifi görünce çok kabul etti. Bu Beyhakî Şuab-ül İman kaynağı sağlamdır. E, ve mübarek zaten o kaynak sormazdı kitapta olduktan sonra da. Efendim ve bu hadis-i şerifle amel ettik Efendi Hazretlerimizle. Şimdi Arafat'a gidenler de inşallah ediyorlardır. Yani bu sünnetle amel ediyorlardır. Bu çok önemli ve aleyna maum onlarla beraber bize de salat eyle denilecek güzel bir noktadır. Hadis-i şerif sana sen kendine de salat et. Allah'ın sana da salat etmesini iste, bize kendini de kat diye izin vermiş. Yani bu çok önemli bir nokta. Öbür salavatlara benzemiyor. Öbür salavatta sen bize de beraber salat et diyemezsin. Haddini bil derler adama. Nerede izin verdiler? Arefe gününe mahsus. Bak o noktayı iyi değerlendirmek lazım. Bize de salat eyle. Öyle her yerde bize de salat eyle denir mi ya? Namazda namazın bozulur. <laughs> Yani onun için bu da çok önemli bir e, zikir. Bu salavatın şekli ama. Bu seksen bir seksen ikide. Zaten yüz kere la ilahe illallah aynı var. O yüze sayılır. Yüzde kulüvallah o da zaten okunuyor. Ama o namazdaki iki yüz buna sayılmaz işte. Çünkü burada diyor oturacak diyor. Kıbleye yönelecek diyor. Anladın mı? Onun için bu müstakil bir yüzdür. Ama binden yüz düşer. O günün bininden. iki yüz namazdan olsa, yüz bundan olsa yedi yüz kalır. Anladın mı? Nasıl ki dünya hesaplarını biliyorsunuz, ahiret hesaplarını böyle tıkır tıkır tıkır. Kazanmak isteyen.